Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 45 gün boyunca yalnız kalan ve neredeyse kendi haline bırakılmış olan akvaryumumun son halini konuşacağız. Neler yaptım, neler düzelttim, neler hala kafamı kurcalıyor, hepsini bu videoda anlatacağım. Ayrıca sizlere bir de sorum var. Karideslerim neden doğuramıyor, neden ölüyor? İlk olarak biliyorsunuz ki bu akvaryumda uzun süre komşumdan yardım alarak kullanmıştım. Bir 45 gün akvaryumdan ayrı kaldım. Sadece su değişimi yaptı. Sonrasında ciddi yosun problemleri oluşmuştu. Özellikle Monte Carlo'ların üzerinde kahverengi yosunlar vardı. Alt tabakada yer alan sesifloralarda da yine kahverengileşmişti. Ben neler yaptım? Sesifloraları kısa budadım. Üstten çıkan yeni sürgünler artık yeşil ve sağlıklı. Tabii gelişimi yavaş ama bu sabırlı bir süreç. Monte Carlo'ların üzerindeki kahverengi yosunları da temizlemeyi başardım. Bunda en büyük katkı, evet doğru tahmin ettiğiniz gibi kiraz karideslerim ve yeni eklediğim Nerite salyangozlarım. İkisi birlikte çok güzel çalıştılar. Ekstra olarak karbondioksit sistemimi yeniden kurdum. Filtremi tamamen temizledim. Camlarımı, taşları, dekorları hepsini temizledim. Akvaryum şu an gerçekten çok daha sağlıklı görünüyor. Şu an su sıcaklığı ortalama 28 derece civarında. Bu yaz günlerinde gayet normal ama takipteyim. Şimdi asıl kafamı kurcalayan konuya geleyim. Kiraz karideslerim birkaç kez hamile kaldı ama tam doğum zamanı yaklaştığında birer birer ölmeye başladılar. Bir akvaryumcuyla konuştum. Saklanma alanı olmadığı için stres yaşayıp ölmüş olabileceklerini söyledi. Ben de hemen bir saklanma alanı yaptım. Gerçekten çok güzel bir alan oldu. Ama ilginçtir, saklanma alanı olmasına rağmen hala yavru alamıyorum ve doğumdan önce ölümler devam ediyor. Burada izleyen sizlere sormak istiyorum arkadaşlar. Sizce karideslerim neden doğuramıyor? Saklanma alanı yetmiyor mu? Su değerlerinde mi bir sorun olabilir? Bu soruları arkadaşlar yorumlara yazarsanız cevaplarını gerçekten çok sevinirim. Ayrıca akvaryumda iki tane adi salyangoz fark ettim. Nereden geldiler bilmiyorum ama şu an çok sorun yaratmadılar. Takipteyim. Son olarak da akvaryumda kapatta yaprağı ve küçük kozalağa benzeyen şifalı tohumlardan ekledim. Özellikle katappa yaprağının karidesler tarafından nasıl yenip yok edildiğini görmek bayağı ilginçti. Resmen tamamen çözüldü ve bitti. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer siz de karides besliyorsanız, bu süreçleri yaşadıysanız yorumlarda mutlaka görüşlerinizi bekliyorum. Hem ben öğreneyim hem de diğer izleyenler faydalansınlar. Yeni gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki akvaryum güncellemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.